Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ailemize katılmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir servisi şunu kaydıraktan kaydır, kaydıralım mı?
Ay tamam tamam, getiriyorum hemen kaydırağı salona şimdi ortasına. Sen geç salonun ortasına, ben getireyim bunu bari.
Tamam.
Ay. Oo, takıldı engele. Vay tay.
Ben yardım ederim.
Yardım et, yardım et bana, yardım. Oy ay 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 ay. Ay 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 tamam. Ay getirdik çok şükür.
Evet.
Ay ay kaysın bari biraz söyle de ona. Tek başına kaysın bence, ilk sonra sen de kaysın ya.
Olsun.
Hop.
İlk başta ben bir onu
Kaydır bakalım. Kaydır kaydır kaydır.
ay kalmıyor ki.
Ay gelmedim. Hoppa kaydı.
Oradan tutuyoruz ki ay, bebek oldukları için tek başına da arada kaydı.
Ay ay kaydı. Kaydı. Evet. Kay bakalım, sen de kay onunla beraber bakalım. Kay bakalım. Aa. Hop bir, iki, üç kay. Hoppa. Ay Eylül kay bakalım bir kere daha. Kay kay kay. Kay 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 kay.
Kayayım ben.
Hop. Piyo. Ah.
Ah!
Cicciobello'nun arkadaşları geldi galiba.
Evet ben bakayım.
Bakalım bakalım bakalım. Aa, merhaba.
Kaymak istiyorum.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Geldim.
Hoş geldiniz parkımıza siz de.
Kapımızı kapattık.
Eylül'cüm onlar da kaysın o zaman Cicciobello'yla.
İlk başta bu kaysın.
O büyük bebek, evet, ilk önce o kaysın. Ay hoppa kaydı. Alayım ben onu. Kaydır bakalım onu da. Wow, o da çok güzel kaydı. En güzel ama Cicciobello kayıyor değil mi? Eylül ikisiyle beraber kaysana sen de. Al bakalım bunu bir koluna. Bekle, diğerini de vereyim. Al bakalım bunu da. Kay bakalım. Vay çok güzel. Hop düştüler yere. Niye attın onları yere? Evet.
Şey, abi onları oradan al, ben onları üstüne yapayım. Pum diye ses çıkar.
Evet. Sen orada bekle, ben sana sıra sıra hepsini vereyim, kaydır, tamam mı?
Tamam ilk başta bu kaydı.
İlk önce onu kaydır. Ay çok güzel kaydı. Hop yere düştü ya. Miki gel buraya. Mini pardon, bu Mini değil mi?
Miki Miki.
Miki mi? Pardon o zaman. Aa, kaydı bakalım onda. Hadi bakalım şimdi sen kay. Arkadaşlar nasıl olacak acaba? Wow! <laughs> Ay çok güzel eğlendiler parkta Eylül.
Arkadaşlar neden böyle, böyle oldu? Bir kere arkadaşlar.
Arkadaşlar bir kere bir şey annemle Barbie'lerimi kaydırmıştık. O zaman puuu diye ben üstlerine kaymıştım.
Evet. Al bakalım Cicciobello'yu bir kere daha kaydır. Hop ama göremedik biz, bir kere daha. Bekle. Kaydır. Wow, çok güzel kaydı. Sen de kay bakalım. Eylül'cüm bence artık onlar biraz kendi oynasın. Biz videomuzu kapatalım, kendilerine kaysınlar kendi kendilerine. Çık bakalım kaydırağın üstüne, beraber videomuzu kapatalım.
Düştü ettim. Bir kere kayabilirim.
Kay bakalım o zaman bir kere daha, son kez.
Böyle görüşürüz diyeceğim.
Tamam. Gö- kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>